Ya vallahi bütün işler ters gitti. Yoksa ben sizi hiç oyalar mıyım?
Kızın isteyenleri var, bu durum hiç hoş olmadı.
Gülbeyaz ana gözünü seveyim bana 2 hafta müsaade et. Ya durum bildiğin gibi değil. Başıma bir kör kaldı. Oğlan var. Yemek mi yapayım, işe mi gideyim, evi mi temizleyeyim?
Dikkatli git. Gün batımı yaklaştığında sanki her şey bitecekmiş gibi korkardım hayallerime dalarken seni kaybedercesine. Harun, hep senin yüzünden başımıza bunlar geldi. Eniştemin parasını çalmasaydın bunları yaşamazdık.
Ya her gün aynı şey olur mu ya? Ondan sonra da enişte beni evlendir diyorsun. Davut bak bu iş böyle zor. Yani İrfan hangi birine yetişsin? Lan şerefsiz. Sen bana dost musun düşman mısın lan? He? İt ol it!